Kamuran nereye gitti söylesene.
Adam bey, canı nereye isterse oraya gider. Ben ne bileyim.
Bana yalan söyleme. Her şeyi birlikte yaptınız biliyorum. Ama başaramadınız.
Sen ne diyorsun Şerife? Neyi başaramadım?
Ya Kamuran'la planlar yapıp benim bebeğimi düşürmeye çalışmadınız mı?
Ne?
Neymiş? Hiç bana öyle masummuş oyunları oynama.
Ya var ya sen iyice delirdin artık. Ben neden böyle bir şey yapayım Şerife? Bebek katili miyim ben?
Kamuran'ın oyunlarına sen de alet oluyorsun. Ama böyle avucunuzu yalarsınız işte. O beyine de söyle. Benim çocuğumu benden almaya kimsenin gücü yetmeyecek. Anladın mı beni? Kız. Kime gelmiş o kargo?
Kamuran Bey'e gelmiş.
Ver bakayım.
Tamam ben veririm, sen git hadi.
Şimdi bana söyleyeceksin. Kamuran nereye gitti?
Bilmiyorum dedim ya.
Fatma'nın peşinden gitti değil mi yine? Ha? Allah kahretsin.
Kız, Remziye. Sen benim için bile bu kadar pencerelerde yerleşmedin lan. Ne saksı gibi dikiliyorsun orada? Ne çeviriyorsun gene sen?
Aa, ne dikileceğim be Hüsnü? Öyle duruyorum işte, ne iş çevireceğim? Aa, tamam anladık moralim bozuk da bana sarma. Gücenirim vallahi.
Aman gücenme Remziye, aman gücenme, ne olur gücenme. İki gözüm önüme aksın bak, yalvarıyorum yani. La git, bir de seninle uğraşmayayım ya. Zaten canım sıkkın, gücenirmiş.
İyi o zaman ben gideyim bir kıza bakayım bari. İki canla üstünü başını açıp üşütmesin. Ne oldu kız? Niye erken geldin ki sen?
Kamuran Bey'imizin işi varmış. Beni o uşağın olacak Sırrı'ya bıraktı. Ondan sonra defoldu gitti.
Sırrıya mı?
Sırrı'ya ya.
Kız madem seni Sırrı'ya bırakacaktı, niye yemeğe davet etti o zaman?
Niye olacak? Benden kurtulmak için.
Ne diyorsun sen be? Ne kurtulması?
Ya benim karnımdaki bebekten kurtulmak için ilaç almış. Yemekte bana onu içirmeye çalıştı.
Ana!
Ya.
Tövbe yarabbim!
Bana musallat olmanın bedelini şimdi öğreneceksin Şerife. Şimdi öğreneceksin.